Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu selamlar. Evet, güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım. Bugün sizlerin karşısına barış çiçeğiyle çıktım. Birçok ismi de var tabi. Sizin yörenizde veya sizin şehrinizde farklı ismi de olabilir arkadaşlar. Ee, barış çiçeğinin adı yelken çiçeği de deniliyor. Arkadaşlar benim başıma talihsiz bir olay geldi. Ee, çiçeğim, ben bu çiçeğin e, güneşte zarar görebileceği hiç aklıma gelmemişti. Bakın yaprakları ne kadar kötü oldu. Aslında çok da güneş almıyordu. Salonumdan az bir şey geliyordu. Ve e, çiçeklerim bayağı bir beyaz çiçek tomurcuğunu vermişti ama e, sararmalar sonucu biraz hani öldü. Peki ben bu sararmaları, kararmaları nasıl giderebilirim? Ne tür bir şey bakımlar yapabilirim ki tekrardan çiçeğim canlansın? Çok fazla yok aslında. Ee, sadece bir iki dalda var ama yine de benim moralimi bozmaya yetecek kadar e, zarar var. Bakın arkadaşlar, barış çiçeği nasıl bir ortamı sever? Nasıl yerde durmalı? Bu çiçeğimiz aydınlık ortamı sever ama doğrudan güneşe maruz kalmamak şartıyla. Ayrıyeten gölgeyi hiç sevmez arkadaşlar. Kesinlikle gölgeye koymayın. Sabahın ilk ışıklarını çok sever. Çok seven bir çiçeğimiz. Ayrıyeten bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu çiçeğimizin e, salon bitkisi olduğu için e, sigara kullanılan evde e, o odanın kokusunu, yani o sigaranın şeyini alıyor. Odanın kirli havasını alıyor ve temizliyor. Ayrıyeten yaprakları da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Yaz kış açan bir bitkidir. Kışın sadece bir ay falan uyku moduna geçiyor arkadaşlar. E, bakımı iyi olduğu zaman kışın da daha çok açıyor. Yani kışın da açmaya devam ediyor. Bakın böyle beyaz beyaz güzel güzel açmaya devam ediyor benim kızlarım. Bakımı önemli. Peki biz bu çiçeği daha da canlandırmak için neler yapabiliriz? Arkadaşlar ben bu çiçeğime bazı kürler uyguluyorum. Onlardan size bir kısmını açıklayacağım. Şimdi e, ben akşamdan ıslattığım e, çivi kürünü uygulayacağım. Güzel dostlarım, kürümüze geçmeden önce birkaç bir şey göstereceğim. E, bakın bu gördüğünüz yerlerden tekrar benim çiçeğim yani fidan vermeye başladı. Onları ben yakın bir zamanda saksısını değiştireceğim. Toprağın nemini de gösteriyorum. Bakın toprağımız ne da saksısını değiştireceğim. Toprağın nemini de gösteriyorum. Bakın toprağımız nemli olmalı ki hani sürekli bu nemde durmalı. Yani ıslaklıkta durmalı ki çiçeğimizden güzel verim alalım. Problemler olmasın. Saksısını değiştirmeyi düşünüyorum.
Ama havaların birazcık daha soğumasını bekliyorum. Şimdi ise çivili kürümü gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üç dört tane çiviyi suda bekletin, bir gece beklesin. Bir çay bardağı gelecek şekilde saksılarımızın dibine ilave edin. Peki biz bu işlemi niye yapıyoruz? Daha önceki, az önce videoda gösterdiğim gibi sararmış yapraklar, yanmış yapraklara birebir iyi geliyor. Peki bu kür başka neye iyi gelir? Arkadaşlar ev ortamında oksijensiz kaldığı için çiçeklerimizin oksijen ilavesi yapıyor. Ardından ömrünü uzatıp ve daha parlak ve daha canlı olmasını sağlıyor. Eskiden tenekelere ektiğimiz saksılarda nasıl fayda sağlıyor? Tenekelere ektiğimiz çiçekler gibi aynı işlemi gösteriyor. Tabii ki tenekelere ekilen hani saksılardan olsa da imkanımız olsa da eksek. Her sulandıkça o pasını çiçeklere geçiriyor ve nasıl daha gür, nasıl kuvvetli oluyorsa aynı işlemi biz de paslı çiviyle sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah şifa olur. İnşallah böyle yanık, yırtık, ondan sonra kötü olan çiçeklerim düzelir. Yakında sağlığına kavuşacağına inanıyorum. Birazcık da yerini değiştirdim. Yer değişimi, ev değişikliği, oda değişikliği olduğu için birazcık da sıkıntıya, strese girdi çiçeğim. Allah'ın izniyle onu da atlatacağız. Daha gür, daha canlı, daha fazla çiçekli çiçeklendikten sonra karşınıza çıkacağımıza inanıyoruz. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için size çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.